Selahattin Demirtaş, terörle mücadelede ihbarda bulunana ödül verilmesini öngören yönetmelikle ilgili sakın ola ki para için komşularınızı ihbar etmeyin, ispiyonculuk onursuzluktur dedi. Devamında Türkiye Cumhuriyeti Ordusu NATO'nun en büyük ordusu, dünyanın yanılmıyorsam üçüncü büyük ordusu. Polis teşkilatı itibariyle dünyanın en büyük polis teşkilatına sahiptir. Milli İstihbarat Teşkilatı, Jandarma İstihbarat ve Emniyete bağlı istihbarat birimleri var. Böylesine büyük olduğunu söyleyen bir devlet, güçlü olduğunu belirten bir hükümet, nasıl bütün bu güçlere rağmen çaresiz kalıyor da vatandaştan ispiyonculuktan medet umuyor? Utanç verici bir şey diye konuştu.
Ya kardeşim şimdi o dediği vatandaşta bir anormal bir şey varsa söylemesi lazım. Mesela bir katil bir yerde gizlenmiş askeri vuracaksa tabii ki hemen söylemesi lazım. Bu farzdır zaten. Aksini yaparsa harama girer. Bu Allah emri. Bunu ibadet olarak yapacak Allah rızası için. Bir yere mesela P K K'lı bomba döşüyor. E tabii ki hemen haber vereceksin. Çünkü aksinde cinayete ortak olmuş olursun. Ama bunun için para alınmaz. Yani parayı verirseniz size bir ihbarım olacak. Parayı vermezseniz ihbar etmeyeceğim. Olur mu ya? Ama ihbar eden vatandaşı koruyup kollamak, mağdur etmemek, fakirse yardımda bulunmak istisnası zaten herkes için olsun. Yani o para için yapmasın da devlet bir ikram olarak, bir güzellik olarak bunu bu tip güzel ahlak gösteren vatandaşına yapsın. Mesela gazi oluyor, gaziye para versin, şehidin ailesine para versin. Büyük bir mesela bombalama olacakken engellemiş, e, değil mi? Mesela evinin kirasını ödeyemiyor, sonra bir ev alır devlet. Böyle yani bunu sabit bir sisteme bağlamak değil de şartlı şurtlu bilmem neni falan adam işte garanti şu bankaya gidecek, bu bankaya gidecek, makbuz götürecek, imza atacak, böyle değil. Adamın evine gidip direkt avucuna parayı vereceksin. O kadar. Yani iyilik yapacaksın. Ve peşin peşin sana para vereceğim demeyeceksin. Güzel ahlaklı her insanı koruyup kollayacaksın. O kadar. Tabii burada şey biraz da kapalı yollu P K K'nın gücünü vurgulamış oluyor. Evet. Yani siz bu kadar orduya rağmen bak küçük bir gerilla grubuyla baş edemiyorsunuz da getirmiş gibi oluyor. Gerçi öyle demek istememiş ama o anlam ona çıkıyor.